Ben de seni çağıracaktım. Çorba yaptım. Hadi gel otur biraz yiyelim. Gel canım.
Sağ ol.
Hadi canım başla.
Emir ellerine sağlık ama hiç iştahım yok.
Bak ben baba acısı ne demek çok iyi bilirim. Biz hala atlatamadık. Ama eğer ben de kendimi bıraksaydım anneme ne olacaktı? Artık sen de bir annesin. Kendini bırakamazsın. Bebeğin için. Tamam mı canım? Bebeğin için güçlü olacaksın. Hadi ye biraz.
Babam öldü. İçim çöl gibi. Üzüleyim mi üzülmeyeyim mi bilemiyorum. Düşünüyorum. Ya hatırlamaya çalışıyorum. Bir tanecik. Emir bir tane. Benim babamla bir tane bile güzel anım yok. O nedenle siz o kadar şanslısınız ki. En azından yad ederken utanmadan anacağınız bir babanız var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.